Aradım, ambulans geliyorlar.
Melisa, annem annem gayret et biraz ne olur. Zorla kendini Melisa lütfen.
Anne daha fazla kusamıyorum, ne olur kurtar beni.
Tamam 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 prensesim tamam. Anneciğim tamam. Melisa bırakma kendini. Bırakma kızım ne olur. Ne olur anneciğim gel.
Gel gel.
Melisa bırakma kendini. Nerede kaldı bu ambulans?
Aa, ara bir daha şunları.
Allah kahretsin. Melisa dayan. Aç aç aç.
Selim hadi hadi.
Melisa ne olur bırakma kendini kızım ne olur.
Melisa.
Anneciğim dayan ne olur.
Melisa.
Bırakma kendini Selim koş yardım et kızım ölüyor.
Kap kap kap. Kap hadi tamam. Hadi Arzu.
İlaç hiçbir şey olacak merak etme. Ne diyorsun sen? Her şey senin yüzünden oldu.
Arzu hadi hadi hadi.
Cennet gel ben seni eve bırakayım.
Gerek yok, ben kendim giderim.
Çekiniyor musun benden? Hadi. Hadi.
Nerede kaldı bu cennet?
Suna abla neden bu kadar gerginsin? Cennet ablamın nerede olduğunu biliyorsun. Niye bu kadar telaş yaptın ki?
Kız daha yeni kaçırıldı. Nerede olursa olsun saat bu kadar geç olunca merak ediyorum. Elimde değil, ne yapayım?
Suna cennet.
Ay Mukaddes. Mukaddes abla adımı söyledin ya sen.
Suna ne oldu?
Yok bir şey Mukaddes abla, yok bir şey. Cennet biraz geç kaldı da onu merak ettim ama yoldaymış, geliyormuş. Ey.
Ne biliyorsun Cennet? Selim'in Ali olduğunu anladın mı yoksa?
Kimsiniz siz? Nereden tanıyorsunuz Ali'yi? Beni siz mi kaçırdınız yoksa?
Cennet.
Efendim Nilgün Hanım.
Arzu neden seni öyle suçladı? Senin ne ilgin olabilir Melisa'nın intiharıyla?
Bilmem.
Odada mı düşürdün kolyeni?
Hayır. Benim kolyemin ucu koptu, aşağı düştü. Ben de onun peşinden indim. Zaten ben aşağıda oda olduğunu bilmiyordum. Her yer karanlıktı. Ben sadece kolyemin ucunu aramak için inmiştim aşağı.
Nilgün Hanım. Nilgün Hanım biraz yavaşlar mısınız lütfen? Nilgün Hanım çok hızlı gidiyorsunuz. Yavaşlar mısınız lütfen? Nilgün Hanım! Nilgün Hanım yavaşlar mısınız lütfen?
Mahir. Mahir yavaş. Mahir yavaşla lütfen. Korkma Melisa, hiçbir şey olmayacak. Mahir öldüreceksin bizi, yavaşla lütfen.